Kanser belirtileri dediğimizde e, tabii vücudun birçok organında, birçok yerinde kanser gelişebiliyor. Bu kanserin nerede geliştiğiyle ilişkili. Ee, örneğin e, işte midede gelişen bir kanserde işte midede şişkinlik, kilo kaybı, e, bulantı, kusma gibi şikayetler olabilir. Yine bağırsakta geliştiği zaman e, rektal kanama dediğimiz dışkıda kan görme durumumuz olabilir. Akciğer kanseri dediğimiz zaman işte sık tekrarlayan akciğer enfeksiyonları, ağızdan kan gelmesi gibi durumlarla karşımıza çıkabilir. Gene beyin tümörlerinde veya beyine yayılmış olan tümörlerde şiddetli baş ağrılarıyla karşımıza çıkabilir. Gene ciltte nevüslerdeki değişiklikler veya bir yeni nevüs gelişmesi veya iyileşmeyen yara şeklinde cilt kanserleri karşımıza çıkabilir. Bunların dışında da birçok organda birçok bulguyla ortaya çıkabilir. Burada dikkat etmemiz gereken bu şikayetlerin ne zaman başladığı, devamlılığının ne kadar çok olduğu, hani iyileşmemesi önemli. Ama ne olursa olsun bu tür önemli şikayetlerin hepsinde mutlaka doktora müracaat edip ne olduğunun ortaya konulması lazım. Hani önemsizdir diye şey yap, geçirmememiz lazım.